Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasının kuma getirdiğini görmek çalışkan bir kişi olunacağına, çalışmaların bol kazanç getireceğine, yakın bir zaman içinde yaptığı bu şeyden pişman olup etrafındaki insanları bu konuda çok uyaracağına, hastalıklarından kurtulacağına, aile bireyleri arasında yaşanan kırgınlıkların ve dargınlıkların son bulacağına, hayatının her geçen gün kendisine daha büyük mutluluk ve hayır getireceğine, böylece yaşadığı zor dualarının gerçekleşeceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada kocasının kuma getirdiğini görmek ondan mümkün mertebe en doğru şekilde faydalanacağına, kişi hasta ise ölümün vaki olduğuna, dertlerin ve sıkıntıların geride kalacağına, her zaman rüya sahibinin daha büyük bir avantaj sahibi olayacağına, elde etmek istediği başarıyı ve zaferi elde edeceğine, yardıma muhtaç insanların yardım göreceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada kocasının kuma getirdiğini görmek sorunsuz geçeceğine, bereketi ve zenginliği bulacağına, iyi ve kolay geçim halinde olacağına, mesleğinde arka arkaya galibiyetler elde edeceğine, aile içinde aradığı huzuru yakalayacağına, hedeflere kısa süre içinde kavuşulacağına, kısa bir süre sonra depresyona girileceğine, maddi ve manevi olarak yalnız kalınacağına, rüya sahibinin deyim yerindeyse ayaklarının yerden kesileceğine ve sevdiği kişinin bir dediğini iki etmeyeceğine ve çok büyük mutluluklar yaşayacağına, rakipleri ve düşmanları ile deyim yerindeyse göze göz delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kocasının kuma getirdiğini görmek böylece kendisini işine ve ailesine daha çok vereceğine, ancak bu duruma rağmen sevdiği ve değer verdiği insanlara yardım edeceğine, hataların telafi edileceğine, sevilen kişilerin iş fikirlerinin gerçekleştirileceğine, ileride yapılacak çalışmalar için deneyim kazanılacağına ve çok iyi yerlere gelineceğine, elin yapılacak işlerle gitgide bollaşacağına, zorlukların ve sorunların tamamen çözüme kavuşacağına, maddi sorunların yavaş yavaş sona ereceğine ve yakın zamanda kişinin rahat bir nefes alacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.